HumanPal'ı video kampanyalarında kullanmanın, kitleleri etkileme ve iş hedeflerine ulaşmada oldukça etkili olduğu kanıtlanmıştır. Gelişmiş teknolojisi ve özelleştirilebilir özellikleriyle HumanPal, eğitim kurumlarının, kurumsal şirketlerin, pazarlamacıların ve müşteri destek ekiplerinin etkili ve başarılı video kampanyaları oluşturmasına yardımcı olmuştur. HumanPal, eğitim sektöründe, sanal öğretmenlerin birden fazla dil konuştuğu ilgi çekici ve etkileşimli videolar oluşturmada etkili olmuştur. Bu videolar, öğrencilerin eğlenceli ve ilgi çekici bir şekilde öğrenmelerine yardımcı olurken aynı zamanda dil becerilerini de geliştirmiştir. HumanPal'ı eğitim videolarına dahil ederek, kurumlar daha geniş bir kitleye ulaşabilmiş ve dünya çapındaki öğrencilere yüksek kaliteli eğitim içeriği sağlayabilmiştir. Kurumsal eğitim amaçları için HumanPal, küresel şirketler için sanal eğitmenlerle etkileşimli eğitim modülleri geliştirmek için kullanılmıştır. Bu videolar, şirketlerin çalışanlarını yüz yüze eğitim oturumlarına ihtiyaç duymadan daha verimli ve etkili bir şekilde eğitmelerini sağlamıştır. Şirketler, HumanPal'ı eğitim videolarında kullanarak zamandan ve kaynaklardan tasarruf etmiş ve aynı zamanda çalışanlarının rollerinde başarılı olmak için gerekli eğitimi almasını sağlamıştır. Pazarlama kampanyalarında HumanPal, markalar için ilgi çekici tanıtım videoları üretmede, çeşitli kitlelere ulaşmada ve etkileşimi artırmada önemli bir rol oynamıştır. HumanPal'ın özelleştirilebilir özelliklerinden yararlanarak, pazarlamacılar hedef kitleleriyle yankı uyandıran kişiselleştirilmiş ve hedefli videolar oluşturabilmiştir. Bu, marka bilinirliğinin, müşteri etkileşiminin ve nihayetinde işletmeler için satışların ve yatırım getirisinin artmasına yol açmıştır. Ek olarak, HumanPal, yapay zeka avatarları aracılığıyla müşterilere 7/24 destek sağlamak için müşteri destek videolarında kullanılmıştır. HumanPal'ı SSS videolarına dahil ederek, işletmeler insan müdahalesine gerek kalmadan yaygın müşteri sorgularını yanıtlayabilmiş ve müşterilere anında destek sağlayabilmiştir. Bu, müşteri memnuniyetini artırmış, bekleme sürelerini azaltmış ve işletmeler için genel müşteri deneyimini geliştirmiştir. HumanPal, çeşitli sektörlerde başarılı video kampanyaları oluşturmak için değerli bir araç olduğunu kanıtlamıştır.